Into sağ 4 tight.
Cumhuriyetimizin 100. yılına özel Bolu'da düzenlenen Petrol Ofisi Maxima 2023 Türkiye Rally Şampiyonası 4. yarışı 100. yıl rallisi başarılı bir organizasyonla geride kaldı. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tosfed ve Bolu Offroad Spor Kulübü Bolof tarafından Bolu Valiliği, Bolu Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Bolu Belediyesi katkılarıyla düzenlenen organizasyonlar birçok sporsever tarafından heyecanla takip edildi. 27 Ekim'de start seremonisiyle başlayan zorlu mücadelede ilk gün 5, ikinci gün 4 etap olmak üzere toplam 294,63 kilometre koşuldu. Evofon Racing Team pilotları Sinan Soylu Özgür Akdağ ikilisi ilk gün istedikleri tempoya ulaşamadılar. İlk etapta 5. zamanı yaparlarken günün ikinci ve etaplarında tempo yükselttiler ve ikinci olarak etapları tamamladılar. Gün ortası servisine girdiklerinde sınıf N'de 3. sırada yer aldılar. Aynı etapları birer kez daha geçen Evofon Racing Team ekibi Sinan Soylu Özgür Akdağ her iki etapta da 4. zamanı yaptılar. Günü sınıf N'de 2. sırada tamamladılar. GP Garage My Team'den servis alan Sinan Soylu, Özgür Akdağ, Mitsubishi Lancer Evo 9 otomobilleriyle ikinci güne iyi başladılar. Rally'nin 6. etabında 3. zamanı yaparlarken 7. etapta ise en iyi ikinci zamanı yaptılar. Bu etapların ikinci geçilişinde ise her iki etapta da 4. zamanı yaparak rally sınıf en üçüncüsü olarak tamamladılar. Gün sonunda Sinan Soylu yarışı şu cümlelerle değerlendirdi. Etaplar zordu, otomobilimizin şanzımanı kırıldı ama bir şekilde üçüncü olarak bitirdik. Hem zevkli hem de zor bir yarıştı. Katılım güzeldi, rekabet çoktu. Şampiyonada değerli puanlar alarak arayı açtık ve sınıf N'de liderliğimizi devam ettiriyoruz dedi.